Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kitaplığımdaki, yani odamdaki tüm kitaplarla evet belki hayır akımını yapıyoruz. Ee, nasıl olduğunu söyleyeyim. Ben bir kitap alacağım. Eğer öneriyorsam evet. Önermekle önermemek arasındaysam belki, önermiyorsam hayır diyeceğim. Bu kadar basit. Şimdi başlayalım. Bu yukarıdan başlayacağım. Öncelikle tüm seriyi gösteremeyeceğim için İpek Ong'un... Bu ne lan? <laughs> Bu ben duvarın posterlerini değiştirdim ve bu da o patafixlerden oluşan bir yumak. Neyse, şoka girdim bir an. Evet. İlk kitabımız İpek Ong'un serisi. Kesinlikle evet. Özellikle yeni kitap okumaya başladıysanız var ya, bu seriyle net bir şekilde başlayabilirsiniz. Ha, gerçekten gerçek bir hayatı anlatır gibi bir genç kızın günlüğü, gizli defteri aslında. Yani bir genç kız kendi hayatını anlatıyor ve ortaokuldan iş hayatına kadar olan, özel hayatına kadar olan her şeyi okuyoruz biz bir seri boyunca. on üç kitaplık bir kitap ama inanın bana mükemmel bir kitap. Bence kesinlikle bir şans verin derim. Bir sonraki kitabımız ise Roma Tatili. Çeviri bir roman. Yazın okumalık çıtır çerez. Çok güzel bir kurgu. Ben buna evet derim. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Revelle. Hmm, belki. Belki diyeceğim. Çünkü çok güzel bir kitap ama tam olarak da böyle komple başları biraz sıkıntılı, ortalara doğru sardığı için belki diyeceğim. Uzaydaki İzler belki, yazımıyla ilgili bazı şeyler ve sonuyla ilgili bazı şeyler hoşuma gitmemişti. O yüzden belki diyorum. Bunları direkt birlikte göstereyim. Gençlik Serüveni. Ben bunların ilk iki kitabını okudum. Şöyle bir sıkıntı var ki çok fazla hatırlamıyorum kitapları ama e, hatırladığım kadarıyla hani şunu hatırlıyorum. Kitabı okunan oha ne kadar güzelmiş dediğimi hatırlıyorum. O yüzden açıkçası bunlara evet diyeceğim ben. Çünkü yani çok az çok hatırlıyorum ve gerçekten çok beğendiğimi de hatırlıyorum. O yüzden evet, bu seriye de bir şans verebilirsiniz. Bir sonraki kitabımız Ötenazi Okulu. Zaten bu seriyi çoğunuz biliyordur. Ben buna evet derim. Gerçekten çok akıcı, çok hızlı bitirebileceğiniz çok güzel bir kurgu bence. Bir diğer kitabımız Lhasa. Niye bu elimle tuttum? Lhasa kitabı ee, belki. Bir diğer kitap yine elimde, onu da şimdiden göstereyim. Aşiyan, bu da belki. Sonrasında bir seri bu. Ee, Ölüme Fısıldayan Adam ve Kibrit Çöpü Mezarlığı. Hayır. Çok üzgünüm ama hayır, karakterler beni o kadar sinir etmişti ki bu kitapta ben buna hayır diyorum. Yani hatırlamıyorum zaten kitabı çok fazla ama beğenmediğimi hatırlıyorum, o yüzden hayır. Raven Suikastçısı belki diyeceğim çünkü bir giriş kitabı ama kötü de değil, o yüzden belki diyeceğim. Unutulmuş Büyüler ve Terk Edilmiş Öyküler Damla Archeron'dan belki yine. Sonrasında Emare serisi, evet. Yani gerçekten üst üste üç kitabını birden okumuştum. Psikolojimin halini siz düşünün. Beni bayağı bir dramdı ya. Çok fazla dram içeren bir seri ama yine de e, Aslı'nın kalemini zaten çok seviyorum. O yüzden buna da evet derim.
Buradan devam edelim. Bunlar şey, Sokak Nöbetçilerinin günlükleri. Dolayısıyla bunları hiç yani göstermiyorum ama okumak istiyorum. Okuyayım mı derseniz evet okuyun. <laughs> Bir diğer kitabımız Kar Küresi ve Kar Tanesi serisi. İkinci kitabı da şurada. Ben ilk kitabını göstereyim. Ee, hayır. Yani bence okuyabileceğiniz çok daha iyi kitaplar olduğuna inanıyorum. Ben de çok bayıla bayıla okumadım şahsen. O yüzden hayır. Ve yine bir diğer kitabımız Beyza Koç'tan Sınır Sınırsız. Bu ikinci kitap hayır. Çok üzgünüm ama hayır. Bir diğer seri Sokak Nöbetçileri. Kesinlikle evet. Kesinlikle ama kesinlikle evet. Bunu hala okumayanınız varsa aşk olsun, gidin okuyun. Şunu gerçekten okuyun. İnanılmaz güzel. Bayılıyorum. Bir sonraki kitabımız Karantina. Karantina serisi şurada bu arada. Ben bunu göstermek istedim. Film özel baskısı. Evet. Ben çok seviyorum. Yeni kitap okumaya başlayanlar için mükemmel bir tercih. Yeni kitap okumaya başladıysanız, böyle on iki on üç yaşlarındaysanız bu kitabı çok seversiniz. O yüzden bence Karantina'ya da bir şans verin derim. Kesinlikle evet. Bir diğer kitap Kibrit İzmarit. Kesinlikle evet. Yani zaten beni birazcık tanıyan bir insan bu seriyi ne kadar çok sevdiğimi bilir, TikTok'tan takip edenleriniz. Ee, kesinlikle evet. Bu kitabı kesinlikle okuyun ya. Çok güzel. İnanılmaz güzel bir seri. Bir sonraki serimiz Safir ve Milas. Kesinlikle evet. Yani kesinlikle evet. Buna başka hiçbir şey diyemem. Kesinlikle evet. Hala okumayanınız varsa gidin okuyun. İnanılmaz bir seri. Çok severek okudum. Çok seviyorum. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Kül Kanat. Kesinlikle evet. Kesinlikle evet. Bunu okuyun. İnanılmaz. Yani fantastik okumayı sevenleriniz bu kitaba bayılacaktır. Ben çok fazla fantastik okumayan bir insan olmama rağmen çok beğendim. O yüzden Kül Kanat'ı kesinlikle evet. Süveyda evet. Gerçekten drama ağırlıklı, karakterler çok derin yazılmış ama evet, çünkü Cemal'in kalemini zaten çok seviyorum ve kurgu da çok güzeldi. O yüzden evet. Bir sonraki kitabımız Ateşpare. Ee, evet de belki arasındayım. Evet diyeceğim ya. Çünkü gerçekten okurken zevk verdi bana. Zevk alarak okudum. Hatta bölümleri güncel olarak yayınlandığı zaman da hani bekle, bekliyordum bölümlerin gelmesini. Severek de okumuştum. Dolayısıyla evet diyeceğim. Ama şunun e, notunu geçeyim. Kitabın içerisinde çok fazla tetikleyici unsur, cinayet sahneleri, e, smut sahneleri yani artı on sekiz sahneler ve e, uygunsuz sahneler var. Yani bunların hepsini bulunduran bir seri. Dolayısıyla e, benim size tavsiyem hani on beş hatta on altı yaştan küçükseniz bu kitabı okumamanız. Ama tabii ki yine siz kendiniz araştırarak karar verebilirsiniz okuyup okuyamay- okumayacağınıza. Konuşamadım. E, buna evet diyorum ben. Bir diğer kitabımız Saklambaç. E, linçlemezsiniz umarım ama hayır.
Çünkü ben çok gerilim cinayet insanı değilim ve saklambaçta bana çok hitap eden bir tür değildi açıkçası. Dolayısıyla çok sevememiştim. O yüzden hayır diyorum. Bir diğer kitabımız İhtilal. Kesinlikle evet. İnanılmaz güzel bir kitap. Çok severek okudum. Binnur'un kaleminden okuduğum zaten ilk kitaplardan bir tanesi olarak sayabilirim bunu sanırım. E, gerçekten çok severek okuyorum. İlk kitabında kiss sahneleri dışında bir smut yoktu. Fakat ikinci kitabında çok ağırlıklı bir şekilde smut var. Dolayısıyla okuyacaksanız buna dikkat ederek okumanızı tavsiye ederim ama kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Siyam. E, her ne kadar dördüncü kitabın, dördüncü kitap bir tık hayal kırıklığı olsa da beşinci kitabın çıkacağını bildiğim için e, çok önyargılı davranmayacağım ve genel yorumuma gelirse kesinlikle evet. Siyam'ı çok seviyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir seri. Dördüncü kitapta çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamış olmama rağmen beşinci kitabı çıkacağı için o hayal kırıklığını bir kenara bırakıyorum. Ve kesinlikle Siyam'a evet diyorum. Bunu hala okumuyorsanız okuyun. Bence çoğu kişinin ilgisini çekebilecek bir kurgu. Hani ben çok severek okuyorum. Siyam'ı kesinlikle tavsiye ederim. Bir diğer kitap Varislerin Oyunu. Belki diyeceğim. Çünkü her ne kadar güzel bir kurgu olsa da başlarda ana karakteri çok gıcık olmuştum. O yüzden belki. Bir diğer serimiz Gökçen. Kesinlikle evet. Gerçekten de çok severek okuduğum bir seri. E, gayet seviyorum. Severek okudum, bitirdim. E, tavsiye de ederim. Bence sevecek insan sayısı çok, tabii ki sevmeyen de var ama ben sevdim. Evet derim. İçerisinde ilk kitabında yok ama devam kitaplarında smut var. Ona dikkat edin lütfen. Bir diğer kitap Düşman Okullar serisi. Kesinlikle evet. Çok seviyorum. Tam olarak herkesin o hayalindeki lise hayatı budur abi. Belki bunu kanıtlanmış bir şey olmak zorunda bu. Yani hepimizin o hayalindeki lise hayatı bu Düşman Okullardaki lisedir. Lise hayatıdır. Kitaptır. Konuşamadım. Çok güzel. Kesinlikle evet diyorum. Yine yeni kitap okumaya başladıysanız kesinlikle okuyun derim. Ben de yeni kitap okumaya başladığım zamanlarda okumuştum ve çok sevmiştim. Hala da çok seviyorum. O yüzden evet. Bir diğer kitabımız Bazı İnsanlar Böyle Yaşar. Kesinlikle evet. O kadar çok seviyorum ki bu seriyi. Ama bu kitaba başlayacaklara bir tavsiye vereyim. Birazcık sabırlı olun arkadaşlar. Lütfen sabırlı olun. Ee, beni şahsen baştan sona kadar çok sarmıştı. Başında sonunda çok sevdim ama çoğu kişi e, kitabın başlarında Lina çok depresif olduğu için sarmadığını fakat kitabın sonlarına doğru inanılmaz aktığını söylüyor. Dolayısıyla size de böyle olma ihtimaline karşı şunu, şunu söyleyeyim. Sabırlı olun. Kitabı okuyun, zaten e, ne kadar güzel bir seri olduğunu anlayacaksınız. Bazı insanlar böyle yaşar. Sabırlı olarak okumanız gereken bir kitap. Kesinlikle evet, kesinlikle tavsiyemdir. Okuyun, okutturun. Bir diğer kitap Siren. Ee, evet diyeceğim çünkü gerçekten farklı bir konuya sahip. Ee, düşmandan aşka yerine aşktan düşmana ilerleyen bir kurgu. Ee, ve konusu da çok farklı. Emine Tavuz'un kesinlikle daha çok abartılması gereken kurgularından olduğuna inanıyorum ve kesinlikle evet. Bence okuyun derim. İki kitaplık bir seri diyebiliyorum. Üçüncüsü çıkacak mı bilmiyorum ama şu an iki kitabı mevcut ve e, çok severek okudum. O yüzden kesinlikle evet. Bir sonraki kitabımız Açık Yerler ve Dikiş İzleri Beyza Aksoy'dan. Çok seviyorum. Yani Gerçekten severek okuduğum bir kurguydu. Kesinlikle evet diyorum. Evet, okumanızı da tavsiye ederim. Karakterler yine çok derin yazılmış ve gerçekten yine kendinizden birer parça bulabildiğiniz o serilerden bir tanesi. Zaten Beyza Aksoy'un kalemini de çok seviyorum. O yüzden evet. Bir sonraki kitap Hükümran. Kesinlikle evet. Düşmandan aşka sevenlerin aşık olacağı o seridir bu. Bakın çok net söylüyorum. Ben çok severek okudum. Çok seviyorum. İki kitaplık bir seri, seri tamamlandı ve kesinlikle okuyun. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben yine bu arada e, kameraya bakmak yerine kendime baktım. Kusura bakmayın. İdare edeceğiz birazcık. Alışana kadar ama evet. Bir diğer kitap Morana. Abi mafyatik kurgu seviyorsanız, smut seviyorsanız tek kitap. E, bir gecede oturup bitirmelik. Mükemmel, güçlü kadın karakter, düşmandan aşka. Bunu okuyun. Yani Morana. Tek, kesinlikle evet. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Evet. Gerçekten çok güzeldi. Bir diğer kitabımız Kimse Gerçek Değil. Belki. Çünkü başları çok sarmamıştı, ortaları sarmıştı ve sonları yine sarmamaya başlamıştı. Sonra yine sarmıştı. Yani bir gelgitli olduğum bir kitap, o yüzden belki diyeceğim. Bir diğer kitabımız Mimoza. Hayır. Yani zamanında okuduğumda beğenmemiştim. Belki de şu an okusam çok seveceğim bir kitap. Hiçbir fikrim yok ama e, zamanında çok da severek okuduğum söylenemez. Bilmiyorum yani bana çok hitap etmemişti, o yüzden hayır. Bir diğer kitabımız Serçeyi Öldürmek. Kesinlikle evet. Çok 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 güzel. Deli manyak zevk almıştım okurken. Yani bunu tavsiye ederim. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Kızıltepe Mahallesi. Evet. Gerçekten evet. Bu da çok güzel. Mahalle kurgusu. Abimin arkadaşı ve yine bir günde bitirebileceğiniz çıtır çıtır çok güzel bir kurgu. İki kitaplık diyebiliyorum. Devamı çıkacak mı bilmiyorum şu anda ama şu an ikinci kitabı yeni çıktı hatta. Evet. Bir diğer kitabımız Orion. Orion'u ben hatırlamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Dolayısıyla ben buna bir oy vermek istemiyorum. Çünkü kitabı hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Yıllar oldu okuyalı ve kitabın konusuyla alakalı da hiçbir şey hatırlamıyorum. Karakterlerle ilgili hiçbir şey hatırlamıyorum. Dolayısıyla yüksek müsaadenizle ben bu kitabı e, bu videoya koymuyorum. E, belki kitaplar, e, kitaplığım arttığı zaman bunun belki yıllar sonra part ikisini çekeriz ama şimdilik bunu videoya koymamayı tercih ediyorum. Bir diğer kitabımız Ölüm Portresi. İki kitaplık bir seri. Evet. Tam bir lise kurgusu. Platonik e, kız karakter. Ee, zengin ailelerin iki çocuğu. Çok güzel. Akan lise ortamı. O gizemler falan, sırlar. Çok çok severek okudum. Evet. Bir diğer kitabımız Sarı Puantiyeli Şemsiye. Yeni kitap okumaya başlıyorsanız çok seveceğiniz bir kurgu. Ben çok severek okudum. Gerçekten çok zevk verdi. Çok çıtır çerez, tek kitap ve çok tatlı bir kurguydu. O yüzden e, buna kesinlikle evet diyorum. Bir diğer kitabımız Küçük Mucizeler adlı kitap. Bu kitabı hatırlıyorum ve gerçekten de çok severek okumuştum. Bir günde bitirmiştim. Buna da evet diyorum. Gayet güzel bir kitaptı. Bence çoğu kişinin de sevebileceğine inandığım bir kitap.
Bir diğer kitabımız üç bin üç yüz doksan bir kilometre. İkinci kitabı sıfır kilometre. Evet diyorum. Zamanında çok severek okudum. Yeni kitap okumaya başlayanlarınız yine favorisi olabilecek bir kitap. on iki on üç yaşlarındaysanız da çok seversiniz. Ben de o yaşlarda okumuştum. O yüzden evet. Bir diğer kitabımız Enkaz Altındakiler. Birinci kitabı için evet, ikinci kitabı için hayır demek istiyorum. İkinci kitabını okumadım, okumayı da planlamıyorum. Şöyle ki birazını okumuştum ikinci kitabın ve kesinlikle hayır. Çünkü bana kalırsa Enkaz Altındakiler tek kitaplık bir kurguydu. Devamını ben şahsen gerekli bulmuyorum. Dolayısıyla da okumayı düşünmüyorum ama ilk kitabı baz olarak konuşursak, baz alarak konuşursak kesinlikle evet. Ve bir diğer kitabımız Asansör. Hayır. Çok üzgünüm ama hayır. Bir diğer kitabımız Bronz serisi. Kesinlikle evet. Hala okumayanınız varsa gitsin okusun şu seriyi. İnanılmaz güzel, içerisinde smut var. Ona dikkat alarak okuyun. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Bir Kitle Yok Olmak. Belki diyeceğim. E, çünkü karakterlerin çok geç buluştuğunu düşünüyorum ve e, sürekli de geçmişe gidip geliyordu. Evet, kitabın olayı bu ama bilmiyorum. Tam olarak böyle bana hitap eden bir kurgu değildi yani net olarak. O yüzden ben buna belki diyorum. Bir diğer kitabımız Fil Arkası. Kesinlikle evet. Çok severek okudum. Bir günde bitirdim ve o kadar sardı ve o kadar tatlı bir kitaptı ki. Bunu kesinlikle okuyun. Çok güzel bir aşk hikayesi. Çok severek okudum. Kesinlikle evet. Ve içerisinde smut yok. Her yaşa uygun. Bir diğer kitap Yarının Kıyısında. Kesinlikle evet. Yine bir günde bitirdiğim, çok severek okuduğum bir kurguydu. Buna da evet diyorum. Bir diğer kitabımız Buzdan Kıvılcım. Kesinlikle evet. Çok severek okudum. E, spor romantizmi aslında sevdiğimi fark ettim. Bu kitapla gerçekten evet, çok sevdim. Bir diğer kitabımız Buz Krallığı. Kesinlikle evet. Yani o kadar dorukta yaşamıştım ki şu kitabı okurken duyguları. Düşmandan aşkının dibi dibi yani. Kesinlikle evet. İçerisinde çok fazla smut var. Ona dikkate alın. Ama kesinlikle evet. Hala okumayanınız varsa şu kitabı okuyun. İkinci kitabı da yeni çıktı. Kesinlikle evet. Mükemmel. Bir diğer kitabımız Toktiker. Hayır. Yani bana hiçbir şekilde hitap etmeyen bir kitaptı. Ee, yani Toktiker deyince daha çok böyle ne bileyim TikTok'un, video çekmenin falan ön planda olacağı bir şey zannetmiştim ama hiç beklentimi karşılamadı. Ee, evet, bir videoya patlayan bir kızımız var karakter olarak ama devamında e, platonik oldu erkek karakterle aralarında geçenleri okuyoruz. Hani sosyal medyaya e, nasıl desem çok ön planda değildi bence sosyal medya ve beklentimin bayağı bir altında kaldı. Maalesef çok da sevemedim, dolayısıyla hayır. Bir diğer kitabımız Saka ve Sanrı. Kesinlikle evet. Çok seviyorum, çok severek okuyorum. O yüzden kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Medora Günlüklerin ilk kitabı. Belki diyeceğim. Çünkü başları çok sarmamıştı ama sonlara doğru inanılmaz akmıştı.
Ee, ama belki yine de çok güzel bir fantastikti ama okunur. Belki diyeceğim. Bir diğer kitabımız Varis yedinci Oğul. Kesinlikle evet. Yani bu kitap neden abartılmıyor asla anlamıyorum. Şu an dokuz yayınlarında çıkacak ee, tekrardan. Ve kesinlikle evet. Yani şu kitabı gidin okuyun, okutturun. dokuz yayınlarında çıktığı zaman almanızı tavsiye ederim. Kesinlikle evet. Bir diğer kitap Dilara Keskin'den Umut Bahçesi. Bence çoğu kişi tarafından unutulan bir kitap ama incecik, çıtır çerez, çok güzel, tatlı bir yaz kurgusu. Yani bu böyle gerçekten çıtır çerez ve yaz kurgusuydu. Dolayısıyla severek de okumuştum. Evet diyorum. Çok güzeldi. Bir diğer kitap Karanlık Lise. Belki, çünkü ben bu kitabı okuduğum zaman da hatırlıyorum ve sonunu çok tahmin etmiştim olayları. İşte erkek karakterin olayını falan. Çok fazla tahmin ettiğim bir kitaptı açıkçası. Hani tahmin edilebilir bir kitap olduğunu düşünüyorum ama yine de okurken zevk vermişti. Dolayısıyla belki diyorum. Bir diğer kitabımız Beyaz Leke. Kesinlikle evet arkadaşlar. Yani bunu hayır deme imkanım, belki deme imkanım bile yok. Kesinlikle evet. Bir diğer kitap Maça Kızı dört. Birinci kitabını şu an göstermemiş oldum ama direkt Maça Kızı serisini ele alarak konuşursam kesinlikle evet. Çok seviyorum. Ben Maça Kızı insanıyım arkadaşlar. Seviyorum yani. Evet, o yüzden. Gayet sevdiğim bir seri. Bir diğer kitabımız Kazazede. Kesinlikle evet. Çok seviyorum. En, yani okuduklarım arasında en sevdiğim asker kurgusu Kazazede'dir. Çok severek okudum. Bir diğer kitabımız Inferno. Kesinlikle evet. Çok çok güzeldi. Karakterler arasındaki o çekim, e, o enerji, karakterler direkt kendileri hani çok güzel kaleme alınmış. Duyguları da gerçekten çok güzel yansıttığını düşünüyorum ve kitabı da gerçekten severek okudum. Hatta şu anda ikinci kitabı da yeni çıktı. Tavsiye ederim. İçerisinde smut var. Dolayısıyla bunu dikkate alarak okuyun lütfen. Ama ben evet diyorum. Bir diğer kitabımız Gölgesiz. Ee, belki diyeceğim çünkü kitapta hoşuma gitmeyen bazı şeyler vardı. Örneğin e, sürekli geçmişe gidip geliyorlardı ve geçmişe gidip geldikleri için benim kafam çok karıştı kitabı okurken. Hani hangi andayız şu an falan diye sürekli kafam karıştı. Onun dışında e, karak- ana karakterler arasındaki e, o şeyin, ilişkinin çok hızlı ilerlediğini düşünüyorum. Dolayısıyla çok fazla e, o konular biraz bana hitap etmemişti. Dolayısıyla belki. Bir diğer kitabımız Bir Gönül Davası. Evet, yani gerçekten güzel bir kurguydu ya. Hani bayağı akmıştı, hızlı akmıştı. Gayet de güzel karakterler, güzel, sonu güzeldi. E, ilerleyişi güzeldi. Evet. Bir diğer kitabımız Saklı serisi, yani Life Begun serisi. Bu konuda çok kararsızım. Belki, e, neden belki? Çünkü çok romantiklik var ve ben romantik, tam romantizm okey belli bir yere kadar güzel olabilir, severiz falan. Ama bu çok fazla bir romantizm. Yani romantik, romantizm sevenleriniz buna bayılacaktır ama ben bu kadar fazla romantizme gelemiyorum. <laughs> Sinirim bozuluyor. O yüzden E, belki diyeceğim. Karakterler çok iyiydi bu arada. Hani karakterlerin ele alınışı, ne bileyim yan karakterlerle aralarındaki iletişim falan çok güzeldi. Sadece o romantizmi e, beni baydı bir süre sonra. Dolayısıyla belki. Bir diğer kitabımız Tadında Aşk Var. Bu kitap gerçekten çok güzel başlayan ve çok güzel ilerleyen bir kitaptı. Fakat bir anda kitabın böyle ortasında falan araya smut girdi ve bu smut'tan dolayı resmen kitabın konusu ilerlemedi. Yani çok güzel şeyler olabilirdi, ne bileyim kitap çok güzel yerlere gidebilirdi ama e, bir yerden sonra sadece smut'a evrilen bir kitap olduğunu düşünüyorum. E, gereksiz fazla smut olduğunu düşünüyorum ve hani bu kadar ön planda olmamalıydı bence böyle bir kitapta smut benim fikrimce. Dolayısıyla ben buna hayır diyorum. Çok üzgünüm ama e, beni bayağı bir hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü çok e, hani başına okuduktan sonra kitabın sonuyla ilgili de çok beklentiliydim ama yani beklentim yerle bir oldu açıkçası. E, o yüzden hayır. Bir diğer kitabımız Ölüler Konuşamaz. Buna belki diyeceğim. Evet, kitap güzel, karakterler güzel ama e, sürekli yine geçmişe gidip gelme olayları vardı ve bu yine benim okurken çok kafamı karıştırdı. Dolayısıyla e, o biraz bana hitap etmeyen bir durumdu. O yüzden belki diyorum. Bir diğer kitabımız Pandora'nın Kalbi. Hmm, buna evet diyeceğim ama şunu da söylemeliyim ki e, çok güzel bir kurgu, çok güzel ilerliyor. Fakat ikinci kitapta o kadar çok smut vardı ki hani aslında olaylar daha çok ilerleyebilirdi ama smut bunun önüne geçmiş gibi hissettirdi bana ikinci kitapta. Sadece o hoşuma gitmemişti. Onun dışında ben kitabı çok severek okuyorum. O yüzden evet diyeceğim. Bir diğer kitabımız Yok Musun? Hiçbir şekilde abartılmıyor ama bence kesinlikle daha çok abartılmalı. Ben buna evet diyorum. Tek kitap ve gerçekten çok da severek okuduğum bir kurguydu. Dolayısıyla bunu kesinlikle tavsiye ederim. Bir diğer kitap Benim Küçük Sırrım'ın birinci kitabı. Ben bunun ilk kitabını okudum. Ve okuduğumda da çok sevmiştim. Fakat devam kitaplarını almadım. Yani bilmiyorum, bir türlü fırsat olmadı açıkçası Benim Küçük Sırrım'ın devamını almaya. Ve ne kadar kapak tasarımı ne kadar güzelmiş şu an fark ediyorum. E, dolayısıyla buna ben ne demeliyim şu an bilmiyorum. <laughs> Çünkü gerçekten hani e, sadece birinci kitabını okudum. Devamını okumadım. Birinci kitabını da severek okuduğum için en azından ilk kitap için evet diyebilirim. Ama devamını muhtemelen okumayacağım. Belki de okurum, benim için belli olmaz ama e, ilk kitap için evet diyebilirim. Bir diğer kitap Pusula serisi. Yani bunu öyle bir abartmıyorsunuz ki ama o kadar çok abartılmalı ki. Hani bu kitabı okuyun, okutturun ya. Yani inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Kesinlikle evet. Çok sağlam bir kurgu, çok güzel bir kurgu ve kesinlikle hak ettiği değeri görmüyor. Bu kesinlikle tavsiyemdir. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Çok güzel. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Nota'nın Ervahı. Evet. Gerçekten çok güzel bir kurguydu. Çok böyle tatlı bir kurguydu ya bence. Ben severek okuduğumu söyleyebilirim. Evet. Bir diğer kitabımız Çemberin Altında.
Belki. Yani evet güzeldi ama yine de bilmiyorum. Bir şey vardı. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama tam olarak böyle bana hitap eden bir kurgu değil. Dolayısıyla belki diyorum. Bir diğer kitabımız Operatör Bağlanıyorsunuz serisi, kesinlikle evet. Sadece gülmek istiyorsunuz ve sadece moraliniz yerine gelsin istiyorsanız bu seriyi okuyabilirsiniz. Gerçekten çok severek okuduğum bir seri. Tavsiye ederim. Tamamen gülmek için okuyabileceğiniz çok güzel bir kitap. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Bir Papatya Şarkısı. Kesinlikle evet. Çok güzeldi. İnanılmaz sardı ve gerçekten farklı bir konuya sahip. Dolayısıyla evet. Bir diğer kitabımız Mavi Gece. Kesinlikle evet. Çünkü evet, o kadar bir Wattpad hikayesi ve o kadar çok böyle severek okudum ki yani zamanında gerçekten çok severek okumuştum. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Rüzgarı Yaşamak. Aslında Rüzgara Dokunmak ikinci kitabı Rüzgarı Yaşamak ama elime bu geldiği için bununla göstereceğim. Ee, evet ya güzeldi. Bu da yine çok güzel, çıtır çıtır hızlı bitirebileceğiniz iki kitaplık bir kurgu. Gayet de severek okumuştum. Bir diğer kitabımız Kan Mevsimi. Kesinlikle evet. O kadar güzeldi ki bir günde bitti. Yani beni böyle şoktan şoka sürükleyen evren çok geniş, çok farklı bir evren. O kadar kendine has bir evren ki hani nasıl ya falan oldum kitabı okurken. Böyle çok seviyorum. Fantastik okuyanlarınız, sevenleriniz var ya, buna bayağı bayılır. Çok eminim buna. Çok çok güzeldi. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Sesini Duyur. Kesinlikle evet. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Yani çok seviyorum. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız A serisi. Kesinlikle evet. Çok güzeldi. Yani fantastik sevenleriniz zaten yine çok seveceği. Çok güzel bir evren. Evrenden çıkmak istemiyorsunuz böyle okurken. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Pom. Belki. Yani buna belki dememin sebebi şu. İlahi bakış açısı, hani ilahi bakış açısı çok büyük bir sıkıntı değil ama çok karışık yazılmış geldi bana. Ve içerisinde çok fazla bilinmeyen kelime var. Hani çok fazla ama hani gerçekten böyle okurken sürekli elimde sözlükle, telefonla okudum. O yüzden belki. Bir diğer kitabımız Solmuş Mürekkep. İlk kitap için evet, ikinci kitap için hayır. Bu kadar. İlk kitap için evet, ikinci kitap için hayır. Çünkü ikinci kitap bayağı beklentimin altındaydı açıkçası. Birinci kitap çok güzeldi ama. Bir diğer kitabımız Duzah. Kesinlikle evet. Çok güzel. Yani bunu okuyun okutturun. Çok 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 güzel, kesinlikle evet. Bir diğer kitap Her Kimsen. Evet. Gerçekten çok tatlı bir yaz kurgusuydu. Ve yine bir diğer kitabımız İlk Şarkım. Ya ben bunun ikinci kitabını o kadar çok aradım ama bulamadım ki. Hani çok severek okudum. Bir yıllar oldu bu arada okuyalı. iki üç yıl oldu herhalde. Ama ikinci kitabı hiçbir yerde bulamadım. Basımı durdurulmuş sanırım ve çok sinirlenmiştim o zaman ikinci kitabını bulamadığım için. Evet ama gerçekten güzel bir kurguydu. Bir diğer kitabımız kırk beşinci Durak. Evet.
Bunun yeni baskısını gördünüz mü? Bu arada ben aşk yaşadım da çok güzeldi. Kesinlikle evet, çok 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 güzel bir kurgu. Evet. Bir diğer kitabımız Arlofin serisinden Alevler Vadisi. Evet, gerçekten güzel bir kurguydu. Fantastik sevenleriniz çok sevecektir. Yeni kitap okumaya başlıyorsanız yine çok seversiniz. Ben bayağı severek okumuştum. Evet. Bir diğer kitap Kazanırsak Kaybederiz serisi. Bu belki. Zamanında evet severek okumuştum ama şu an düşününce belki demek istiyorum. Bir diğer kitap Ölü Tanrı'nın Şarkısı. Bu var ya, yani okuyup okuyabileceğiniz en iyi fantastik kitaplardan bir tanesidir. Ben bunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Okuduk, okuduğum fantastikler arasında en iyilerinden bir tanesi. Bunu okuyun, okutturun. Yunan mitolojisi içeriyor ve gerçekten çok güzel, kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Yalancılar ve Yabancılar. Belki. Bir diğer kitabımız Oyuncak Müzesi. Hayır. Çünkü bana hitap eden bir konu değil. Gerilim, cinayet hiç bana göre değil ve okurken de zaten bunu fark ettim. Ama ikinci kitabını da okuyacağım çünkü neden olmasın. Ee, ama hayır. Bir diğer kitap Kalp Ne İsterse O Olur. Kesinlikle evet. Çok güzeldi. Bir diğer kitabımız Gölgenin Öpücüğü. Evet, çok güzel bir vampir kurgusuydu. Bayağı da severek okudum. Bunun ikinci kitabı nerede? Yani ikinci kitabını bekliyorum, hala çıkmadı. Ama evet. Bir diğer kitap on yedi numara Katliam. Belki. Buna belki diyeceğim. Bir diğer kitabımız Şüphe. Belki. Kitabın sonu o kadar e, sinirim bozdu ki çünkü hiç beklemediğim bir karakterden çok saçma bir şey oldu ve kesinlikle öyle olması gerektiğine inanıyorum. Ve bu iki yazar yazdı bu arada. Yani bu kitabı iki yazar birlikte yazmış. Öyle bir şey ve yani ona göre güzeldi ama kitabın sonu hiç tatmin etmedi. Devam kitabı var bu arada e, ama belki. Bir diğer kitabımız Yaralı Hasar. Evet, gerçekten güzel bir kurguydu. Bir diğer kitap Gece Yarısı Buluşmaları. Kesinlikle evet, çok tatlı, çok güzel bir kurguydu. Bir diğer kitap Vals. Kesinlikle evet, bayağı iyiydi. Bir diğer kitap Onsra. Hayır. Bir diğer kitap Kelebeği Öldürme. Kesinlikle evet, çok çok güzeldi. Ve bir diğer kitabımız Onun Şeytanları. Kesinlikle evet. Onu hala okumayanınız yoktur inşallah. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Birimiz Yalan Söylüyor. Net bir şekilde evet. Ee, zaten okuduğum tek polisiye kurgu ve en sevdiğim <laughs> polisiye kurgu çok çok güzeldi. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız Sil Baştan. Evet. Ve bir diğer kitabımız Ay Eşleşmesi. Yine kesinlikle evet. Bir diğer kitap Ahali. Bu elimle tutayım. Ahali. Kesinlikle evet. Bir diğer kitap Ay Çöreği. Evet. Bir diğer kitabımız Kartal'ın Kalbinde. Kesinlikle evet, çok güzeldi. Bir diğer kitabımız Fantom Etkisi. Belki. Çünkü fantastik ve fantastikle yani ilk okuduğum fantastiklerden bir tanesi ve biraz sıkıntılı olmuştu. Ama kötü değil. Ama mükemmel de değil. O yüzden belki. Bir diğer kitabımız Ay Çarpması ve Güneş Tutulması. Kesinlikle evet. Çok çok güzeldi. Bir diğer kitabımız Mıh.
Kesinlikle evet. Yani bunu gidin okuyun okutturun. Kesinlikle evet. Bir diğer kitabımız İzler Kalır. Kesinlikle evet. Bayağı iyiydi. Bir diğer kitap Kodeks. Kesinlikle evet. İnanılmaz bir kurguydu. Bir diğer kurgu Gözlük. Hayır. Bir diğer kurgu Tatsız Bir Öykü. Evet. Yani güzel bir gerilim kurgusuydu. Bir diğer kitabımız Hekate'nin Kızları serisi. Evet. Gerçekten güzel bir fantastikti. Bir diğer serimiz Piramit serisinin ilk iki kitabı. Kesinlikle evet. Baya baya güzeldi. Bir diğer kitabımız Büyülü Kapanı. Evet, zaten güzel bir kurguydu. Bir de klasik kitaplarım var. Bunlardan da okuduklarımı hızlı hızlı geçelim. Ee, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Hayır. Bir Kalbin Çöküşü kesinlikle evet. Satranç kesinlikle evet. Mecburiyeti okumadım. Bunları da bunu da okumadım. Bir saniye. Bir Kadın Hayatından yirmi dört Saat kesinlikle evet. Olağanüstü Bir Gece evet. Ay Işığı Sokağı'nı okumadım. Romeo ve Juliet evet. Ve son olarak bir kitabımız daha var. Kulpa Mia'nın çeviri kitabı olan Benim Hatam Hayır. Yani film hali kesinlikle daha güzel de bu kesinlikle hayır. Çok gıcık oldum yani kitabı okurken. No. Ama film hali çok güzel. Huh, bitti. Çok şükür yani. İnan bitti mi lan? Bir dakika. Bit Aa, bitti evet. Evet evet bitti. Bir an şöyle gördüm. Onlar okumadıklarım olduğu için göstermedim ve yine kameraya bakmadım. Bakıyorum şu an. Ee, çok şükür bitti. Aa, ben bunun bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Terledim. Şurada klima açık olmasa ben terledim. Bu video bayağı uzun oldu. Yani <laughs> çok yorucu bir videoydu ama bence güzel oldu. İstediğiniz video, e, videolar falan varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu illa da kitapla ilgili bir şey olmak zorunda değil. Zaten daha önce de söylemiştim. E, onun dışında buraya kadar izlediyseniz de yorumlara bir tane kitap emojisi bırakın bari. Yani <laughs> başka ne diyeyim, bir tane kitap emojisi bırakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.